Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir çobanın Peygamberimizle tanışma hadisesinin esnasında gerçekleşen mucizeyi şimdi izleyeceğiz inşallah. Bir gün bir çoban koyunlarını otlatırken bir kurt gelir. Ve o esnada çobanın haberi olmadan bir koyunu kapar. Çoban gelip koyunu kurtarır.
Allah'tan korkmadın mı? Benim rızkımı elimden aldın.
Acayip, kurt konuşur mu?
Acayip senin nedir ki? Şu yerin arkasında bir zat var ki sizi cennete davet ediyor. Peygamberdir, onu tanımıyorsunuz.
Ben gideceğim ama koyunlarıma kim bakacak ki?
Ben bakacağım.
Tamam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Çoban geldiği zaman bakar ki koyunları hepsi sağlam yerinde ve hediye olarak bir koyunu kurda bağışlar.
Al bu sana kurbanım, ye.
Çünkü ona üstatlık etmiştir.